Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Ben karşınızda Bozkurt. Evet arkadaşlar, bugün size de gördüğü gibi Earn to Die oynayacağız. Bu 0.59 kuruşluk bir oyun. Ben aldım arkadaşlar. Çok oldu. Yani köyden yani neyse çok oldu diyeyim. Şöyle sesini tamamen kıstım. Çünkü sesim bastırabiliyor. Story'e şöyle geçtim. Evet. Böyle işte ne oluyor ne ediyor onu gösteriyor. Hiç oyun anlatmayacağım. Nasıl oynanıyor falandır filandır. Zaten oyun içinde göreceksiniz nasıl oluyor oyun. Buralar boş biraz. Geçtim. Şöyle garajımıza geçelim. Birinci yerden başladık. Mesela bize bunu önermiş. Yani Veycel'in arabanın tekerini geliştirdik bir tane. Şöyle 5 TL, bir de bunu geliştir dedi. 2 TL'miz kaldı. Şöyle go dedim. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar buraya basarak. Ve fuelimiz yani yakıtımız bitti mesela. Ve paramızı aldık. 41 TL paramız oldu. Şöyle ne geliştirelim? Buradan bir engine'imize, motorumuzu geliştirdik. Motor diye düşünüyorum, tam bilmiyorum. Şöyle daha hızlı bir şekilde gittiğimiz için biraz daha ilerledik. Aynen şöyle gıdım bir fark var. 42 TL aldık. 50 TL'miz oldu. Bu da speed, hız yani. Şöyle şimdi daha hızlı gideceğimiz için biraz daha ileri gideceğiz diye düşünüyorum. Aynen öyle. Bu sefer gıdım değil. Şöyle ve geçiklik var. 46 TL aldık bu sefer de. Bu ön yerleri şimdiden almayacağım. Teker geliştireceğim. Birazcık para olsun. Arkadaşlar bu oyunu bitirene kadar bir seri haline getireceğim. Ve nedense az oldu. 45 TL aldık. Şöyle tekerimizi aldık. Hadi gidelim bakalım. Bu tekerimiz yükseldiği için böyle dağlara falan, taşlık yerlere daha rahat çıktı ve daha fazla ileri gittik. Şuradan birazcık fuel yani benzinimizi güçlendirdim ve daha fazla benzinimiz var artık. <clears throat> Şöyle gidelim bakalım.
Yani param sonraki arabalara geçmeye yetiyorsa da ben almayacağım. Bütün arabaları fullleyeceğim, öyle geçeceğim. Şöyle bayağı bir geçtik normal yerimizi. 101 TL aldık. 40 TL alıyorken şimdi 115 TL alıyoruz. Şunu bir fullleyelim. Bir de bunu alalım. Bu ne dersiniz? Bu arkamızda bir şey oluyor, vantilatör gibi. Mesela kullandım ve uçuyoruz gördüğünüz gibi. İlk yeni aldığım için, hiç yükseltmediğim için çabucak bitti. Şöyle geçeceğiz yani önceki yerimize. Çünkü bu vantilatör gibi şeye boost olarak geçiyor. Onu kullandık ve 139 TL aldık. Buradan bir şunu biraz iki tane şöyle. Bu sefer paramı tamamen ona verdim. Şöyle gidelim. Mesela buradayken kullandım. Ya Allah ya Bismillah. Uuu. Bayağı bir ilerledik. Bayağı bir geçeceğiz yani. Şu noktamızı gelebildiğimiz yeri bayağı bir geçeceğiz sanırım. Alsam dedi. Bayağı bir geçemedik sanki ya. Bayağı bir geçemedik ama geçtik. Geçmek geçmektir. 159 TL aldık. Şunu bir fullledim. Engine'imizi, motorumuzu bir değiştirelim. Şuradan şöyle yine uçtum ama bu sefer hepsine basmadım. Şöyle gidelim. Ve şimdi bastım. Hop. Boostumuz bitti. Şöyle bastık gaza. Geçemeyeceğiz galiba ya. Sanki yanlış kullandık. Bu vantilatör gibi bir şey. Böyle gram bir gecikme oldu. 167 TL aldık. Şuradan bir speedimizi arttıralım. Şöyle. Burada direkt bastım. Hop, boom, tamam. Şimdi devam edelim. Zaten ilk arabada mesela bundan sonra bir araba aldım diyelim. Sonraki bölümü o arabayla geçemiyorum. Sonraki arabayı almak kesinlikle gerekiyor. Öyle bir şey var. Ama ben yine de sizlere nasıl bir hal olduğunu göstermek için tamamen fullleyeceğim. Şöyle önümüzdeki iki şeyi de aldım. 80 TL'ye de shotgun açılacak. Şöyle. Önümüzdeki de neye yarıyor? Bu zombileri öldürüyor, direkt parçalıyor ve size engel olmamasını sağlıyor. Şöyle boost'u tamamen kullandım.
Yani ben bunu telefonda oynarken bayağı bir ilerlemiştim. Yani biliyorum. Şöyle geçtik. Tamam. Bayağı geçmiş olsak da yani 305 TL'miz oldu. Şunu bir fullleyebilir miyiz? Fullledik. Şimdi bu tamam fullendi. Bunu öneriyor bize. Paramız yetmiyor. Şöyle bu shotgun'da önünüze çıkan zombileri vuruyor. Mesela vurdu bunu. Bunu da vurdu. Şöyle ben bir boost'u kullanayım. Yani ne kadar hızlı olursa olsun yakalıyor. Şöyle bir gidelim bakalım. Zaten shotgun'ın bir gidebileceğimiz yeri etkileme şansı var ama çok az. Şöyle mesela bayağı varmış şansı da. Tamam. 284 TL kazandık. 384 TL'miz oldu. 500 TL yapıp diğer arabaya alacağım. Hadi bas gaza, bas bas bas. Aa, ben boost'u kullanmadım. Boost biraz boşa gitti ya. Bak az oldu. Neden? Boost'u boşa kullandık. 500 TL'miz oldu. 600 TL'miz oldu. Şuradan birazcık direkt aldım benzini. Go dedim. Bu zaten direkt güçlü bir araba olarak geliyor. Yani otobüs, minibüs diyelim ya. Amazing dedi. Yani daha bir tek bir 2-3 tane benzine güçlendirdim. Ta nerelere geldi. Yani araba geliştirmeye faydalarını düşünün. Buraya kadar geldik. Direkt 235 TL. Buradan ne yapacağız şimdi? Ben direkt bir VS ve buradan bir kere de bunu yükselttim. Hadi bakalım bas gaza. Yani bu sefer şuraya geçebileceğini düşünüyorum ama bilmiyorum. Tam da bir şey söylemiyorum. Sadece düşünüyorum dediğim gibi. <clears throat> Bu aralar boğazımda gıcıklanıyor. Bu <clears throat> yaptığımdan dolayı kusura bakmayın. Yani rahatsız olanlar varsa. Hadi geçeceğiz mi? Hop. Hadi geç. Ah be. Ama geldik oraya kadar. 292 TL'yi de kaptık.
Bir benzini yükselteceğim. Fullledim. 25 TL'miz kaldı. Bu sefer geçer ama buraya. Yani bu sefer tam bir şey söyleyebilirim. Sesim inşallah az çıkmıyordur, iyi çıkıyordur. Yani o sorunumuz da var. Aldığım kulaklığın mikrofonu az ses alıyor. Yani az ses alıyor ama az ses götürüyor. Evet, geçebilir miyiz bu bölümü? Ah be. 377 TL aldık. Buradan bir o zaman hızı geliştirelim. Verdim gazı. Bu bölümü bitirdikten sonra bir dakikasına bakacağım videonun. <clears throat> Bir 10-15 dakikalık video yapabilirim. Yani arkadaşlar neden artık böyle 10-15 dakikalık videolar çekiyorum? Çünkü arkadaşlar artık edit yapmıyorum yani bıraktım edit yapıp atmayı. Çünkü yani 10-15 dakikalık bir videoyu 2-3 saatte editten çıkarıyorum yani. Edit 1-2 dakikada bitiyor ama editten yani editi yaptık. O editli bir şekilde aktarırken çok uzun sürüyor, 2-3 saat falan. Yani 1-2 saat falan sürüyor. O civarlarda bir şey. Ben de bir böyle deneyeyim dedim. Güzel de oluyor yani editsiz. Artık yani edit yapmadığımdan dolayı uzun videolar atmaya başladım. Zaten bu videomuzdan bir önceki videoda da anlatmıştım olayı. Minecraft videosu geliyordu. 45 dakika olmuştu video. Ama videomuz çok uzun olduğu için kanala atılmadı. Yani diğer YouTuber'lar 1 saat 2 saatlik video atıyorlar. Sen niye atamıyorsun derseniz bir galiba hesap doğrulaması gibi bir şey yapmak gerekiyormuş. İşte temel bilgiler falan filan derken ben de onu yapmak istemedim. Bu arada da geçirdim. Şöyle 2x yapalım. 2x bir para aldık ve yeni yerdeyiz. Şimdi bir bakalım videomuzun dakikasına. 12 10 dakika. Yani o zaman şöyle birazcık da oynayıp bitirelim videomuzu. Şöyle yeni bir şeyi aldım. Bu da 2500. Şöyle yarış arabası gibi bir şey. Sonra bu geliyor 12.000 liraya. Sonra bu, bu ve en sonuncunun parası da bu arkadaşlar.
Şöyle. Buradan bir bunu alalım ya artık. Şimdi bastım gazı. Yeni bölgelerde arkadaşlar böyle tutan zombi, arabayı tutan zombiler falan da oluyor. Hala kullanmadım boost'u. Kullandım gitti. Oo. Evsun dedi patlatarak öldürdüğüm için. Bas bakalım gaza. Boom. Evsun. 653 TL verdi yani. Önceden ne kadar veriyordu, şimdi ne kadar veriyor? Bakın yani aradaki fark. Şöyle. Vantilatör, ben buna vantilatör diyeceğim. Vantilatörümüzü güçlendirdik veya boost diyeyim, boost. Boost'umuzu güçlendirdik bayağı. Bir tane falan yer kaldı. Süper bir bu sefer. Şimdi bir kere daha bir şey diyecek şimdi burada. Boom. Boom. Excellent. Hop. Azıcık bir şey. Şöyle kıdım bir şey geçtik. 661 TL verdi. Şunu bir fullleyelim o zaman. Şuradan bir de silah alayım. Almayacaktım da içimden geldi. Şöyle. Burada şöyle bir bastım direkt boost'u. Geçeceğiz yani, inanıyorum ben ya. Geçeceğiz buraya. Hadi geçelim. Benim sözümü arkada bırakma. Hop patla bu. Tamamdır. Geçecek ve geçtik vallahi. Aha, ben inandım ama 702 TL geldi. O zaman yeni şeyi alalım. Merak etmişsinizdir zaten. Bakalım bir videomuzun dakikasına 14 dakika. O zaman son iki kere. Bana ver. Son iki kere oynayıp videomu bitireceğim. Şöyle hop tepelikte birazcık kullandım. Bitirmedim tamamen. Şurayı da kır kır kır. Hop. Hop bitirdik boost'umuzu. Oo, buradan çok hızlı geçtik bu sefer. Veya ara sahne girmediği için bana öyle gelmiş olabilir. Amazing. Baksana araba uçuyor. Hop geçtik mi? Geçtik yine. Boost'umuzu daha düzgün kullandığımız için olabilir veya bunun için. Şimdi Evet sun dedi ve gücümüz bitti. 923 TL verdi. O zaman bir speed alalım. Ve son oyun, şuradan biraz da bunu güçlendirelim. Son oyunumuzu oynayıp güçlendirip arabamızı bitiriyorum videoyu. Veya Allah'ın hakkı 3'tür deyip bundan sonra bir kere daha oynayıp bitireceğim videoyu. Büyük ihtimalle zaten 18 dakika falan olacak. Yani öyle bir tahminim var. Arkadaşlar bu oyunun ikinci bölümü, yani ikinci oyunu Earn to Die 2 olarak geçiyor. Onda da zırh falan da var. Şuradan bunu da aldım. Şuradan güçlendirdim. Son oyunumu oynayıp bu aracı fullleyeceğim ve bitireceğim videomuzu. Şöyle direkt boost'u kullandım. Kullandım ne ya? Mermimiz de bitti. Hadi reis, adama taklattırdın zombiye. Hadi geçer miyiz? Geçemiyoruz. Hadi. Bu bölümü geçmem imkansız zaten bu arabayla. Zaten biliyordum yani. Şuradan 1350 TL verdi ve aracımızı fullledik. Sonraki aracımız 2500 TL. Şöyle 17 işte bitirene kadar da 18 dakika olur. Tahminlerim tutuyor gibi geldi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda biteceğine göre kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve arkadaşlar yorumlarda istediğiniz oyunları belirtmeyi unutmayın ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.